Merhabalar arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlere D Y S kurulumu nasıl yapılır onu göstereceğim. Temiz bir kurulum yapabilmemiz için ilk önce bilgisayarımızda var olan tüm çerez dosyalarından mümkün mertebe kurtulalım. Mümkün mertebe diyorum çünkü bazıları silinmeyebilir. Bu da gayet normal bir şey. İlk önce şunu yapıyoruz. Bilgisayarım C, Windows klasörü içinde şurada altlarda aşağı iniyoruz biraz. Temp klasörü var. Bu klasöre giriyoruz. Bakın klasörün kendisini silmiyorsunuz. Klasöre girip içinde ne kadar dosya varsa hepsini seçip siliyorsunuz. Silinmeyen olursa atla butonuna basarak geçersiniz. Silebildiğiniz kadar dosya ve klasörü buradan siliniz. Daha sonra bilgisayarıma geri dönüyoruz. Yine C sürücüsü, kullanıcılar, hangi kullanıcıyı kullanıyorsak, adı kullanıcı adımız neyse ona giriyoruz. Burada app data var. App data klasörü. Buradan lokal klasörüne, daha sonra da buradan temp klasörüne girip burada ne kadar dosya ve klasörü varsa hepsini mümkün mertebe siliyoruz. Burası biraz uzun. Ee, bunun kısa yolu nedir? Adres çubuğuna herhangi bir pencere veya bir klasöre girdiğiniz zaman şu adres çubuğuna ne yaparsınız arkadaşlar? Ekranda görmüş olduğunuz yeri duraklatıp kendi bilgisayarınıza yazarsınız. Şöyle. Tabi burada bilgisayarınızın adını yazmanız lazım. Şunu silip bilgisayarınız adı neyse onu yazıyorsunuz. Peki bilgisayarın adını nasıl öğreniyorsunuz? Denetim masasından kullanıcı hesaplarına geliyorsunuz. Kullanıcı hesaplarına tıkladığınızda sizin kullanıcı adınız burada gözüküyor. Bu adı harfiyen olduğu gibi şuraya yazarsanız eğer, şuraya yazdığınızda temp klasörüne ulaşmış olursunuz. Ben bunu da yapamıyorum diyorsanız şunu yapmalısınız. Çalıştıra geleceksiniz. Başlata tıklıyoruz. Çalıştır yazıyoruz. Uygulamayı açıyoruz. Şu ekranda görmüş olduğunuz, yine videoyu duraklatarak bunu kendi bilgisayarınızda yapabilirsiniz. Şu kodu yazdığınız zaman da sizi ne yapacaktır? Aynı sayfaya yönlendirecektir. Bu sayfadan dediğim gibi tüm dosya ve klasörleri mümkün mertebe siliyoruz. Bitmedi. D Y S kurulumuna daha geçmiyoruz. Tekrardan geliyoruz bilgisayarıma. C'ye sağ tıkla özellikler. Diski temizle butonuna tıklıyorsunuz. Burada silinecek dosyalar kısmındaki tüm seçeneklerin tikli olduğuna, işaretlenmiş olduğuna emin olun. Sonra tamam butonuna basıyorsunuz ve dosyaları sil diye bir pencere çıkıyor. Yani bir pencere çıkıyor. Buradaki dosyaları sil butonuna tıkladığınızda tüm dosyalarınızı temizliyor. Diskinizi daha doğrusu temizliyor. Çerez dosyalardan kurtulmuş oluyorsunuz. Yetmedi, bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz ve bu anlattığım işlemleri harfiyen tekrar yapıyorsunuz. Yani iki defa yapmanız gerekmektedir. Temiz bir D Y S kurulumu yapmak istiyorsanız eğer.
Biz varsayalım ki yeniden başlattık ve aynı işlemleri tekrar yaptık. Hatta beraber tekrar yapalım. C, Windows, Temp klasörüne giriyoruz. Şurada. Burada ne kadar dosya ve klasör varsa siliyoruz. Daha sonra çalıştıra geliyoruz. Şu kodu yazıyoruz. Tamam diyoruz. Bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Buradaki dosya ve klasörleri siliyoruz. Çöp kutusundan da silebilirsiniz daha sonra. Bunun ikisini yaptıktan sonra ne yapıyorduk? C'ye gelip özellikler, diski temizle diyoruz. Şunların hepsine tik atıyoruz. Tamam deyip dosyalara sil dediğimiz zaman tüm çerez dosyalarından, ıvır zıvırlardan kurtulmuş oluyoruz. Artık D Y S kurulumuna geçebiliriz. Bu işlem bittikten sonra. Geldik D Y S kurulumuna. Şimdi D Y S kurulum, önce D Y S programı lazım bize. Google'a geliyoruz. D, D Y S Batman veyahut da Batman D Y S yazdığınız zaman hiç fark etmez. İlk sitede karşınıza çıkacaktır. Tıklıyoruz. Batman İl Milli Eğitim'in sayfası. Şurada eğer ki ilçede veya okullarda çalışıyorsanız, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde veyahut da herhangi bir okulda, ilde veyahut ilçede fark etmez, herhangi bir okulda çalışıyorsanız, çalışıyorsanız bu sertifikayı indirmeniz gerekmektedir. Tıklıyoruz, iniyor. İndikten sonra açıyoruz. Çift tıkladığımızda diyor ki hatalı sertifikalar kaldırılarak M E P ilçe okul sertifikası kurulacaktır. Evet diyoruz ve kurulum bitiyor. Bu birinci aşama. İkinci aşama ise daha önemli kısım. Şurası D Y S kurulum dosyası. Buna tıklıyoruz. üç yüz yirmi megabaytlık bir dosyamız var. Bu dosyayı ben zaten daha önce indirdiğim için şu an iptal ediyorum bunları. Geliyorum indirdiğim dosyama. Şurada indirmiştim zaten. Şu dosyayı sağ tıkla buraya ayıkla ya da buraya çıkart diyoruz. Dosyamız çıkıyor. D Y S dosyamız bu arkadaşlar. üç yüz yirmi megabaytlık. Buna sağ tıkla yönetici olarak çalıştır diyoruz. Kur butonuna tıklıyoruz ve bekliyoruz. Karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Biz ilçede veyahut da okulda çalışıyoruz ki bizi ilgilendiren kısım burası zaten. Herhangi bir okulda ya da kurumda çalışıyorsak buraya geliyoruz. Tıkladık. D Y S kurulumunu başlat butonuna tıklıyoruz. Bunu yapmak istiyor musunuz diyor. Evet. Windows'umuz bizim otuz iki ise otuz iki bit için kuruluyor. altmış dört bit ise ki benim şu an altmış dört bit. altmış dört bit için kurulum yapılacaktır diye uyarı veriyor. Her şeyi kapatıyorum. Açık olan pencereleri kapatayım mümkün mertebe. Ne kadar çok pencereyi kapatırsanız o kadar iyi sizin için. Açık program kalmasın. Tamam dediğim zaman açık programlar kapatılıyor. Tüm kurulu Java'lar kaldırılıyor.
Daha sonra da D Y S kurulumu başlayacak. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre takriben beş dakika ile otuz dakika arası değişmektedir. O yüzden sabırlı olun. Ee, mümkün mertebe burada bekleyin. Eğer bilgisayarın donduğundan eminseniz tabii ki yapacak bir şey yok. Bilgisayarı yeniden başlatın. Fakat bilgisayar donmadıysa program kurulmaya devam ediyordur. Ee, sabırla bekleyelim lütfen. Özellikle şu aşamada, güncelleme aşamasında bazı bilgisayarlarda çok çok uzun sürüyor. Orada biraz sabretmeniz gerekmektedir. Burada görme engelliler için bir aktivasyon işi var. Aktif edilsin mi diye bize soruyor. Ee, isterseniz edebilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Eğer böyle bir personeliniz varsa bunun için aktif edebilirsiniz. Hayır diyorum. Okul personel için kurulum bitti diyor. Bakın bitti. Artık bunu kapatabiliyorum. Kapatırım. D Y S kurulum bu kadar. Fakat bitmedi. İlk D Y S çalıştırmada da bazı hatalarla karşılaşıyor, e, okul idarecilerimiz. Meblis'e geliyorsunuz. Buraya giriş yapalım. İlk girişte D Y S nasıl kullanılmalı, nasıl çalıştırılmalı, daha sonraki çalıştırmalarda nasıl yapılmalı onları bir gö- gösterelim ki, e, daha fazla problem yaşamayınız. Güvenlik kodu lazım. Bunu girelim. Bakın D Y S'miz açıldı. Şimdi D Y S'ye tıklıyoruz. Bir tane Java dosyası indiriyoruz sol alt köşeye veyahut da bazılarına sağ üst köşe de olabilir. Sorun değil. Buna bir defa tıklamanız yeterli. Bir defa tıkladıktan sonra Java otomatikman açılacak. Fakat şöyle bir pencere karşılayacak sizi. Bu sayfayı bir daha göstermeye tik atıyorsunuz. Şurayı tik atıyoruz ve update recommended dedikleri, yani önerilen şeyi yapıyoruz. Yani bir defaya mahsus güncellesin. Fakat bir daha da bu sayfa karşıma çıkmasını işaretledik. Tıklıyorum. Şunu simge durumuna küçültebilirim. Bakın böyle bir şey çıktı. Update diyorum. Güncelle.
Install, yükle. İndirme yapıyor. Birkaç tane dosya indirecek. Yine bu bilgisayarınızın internet hızına göre değişkenlik gösterir. Bilgisayarın hızına göre de değişkenlik gösterir. Java'nın kurulum süresi. Şu an yüklemeye başladı. Dediğim gibi bilgisayarın hızına göre bu işlem yavaş da ilerleyebilir. Sabırlı olmanız gerekmektedir. Java kuruldu. İşlem tamam. Sıkıntı yok. Close diyoruz. Kapatıyoruz burayı. Tekrardan geliyoruz. D Y S sayfasını kapatıyoruz. MEBBİS sayfamızdan tekrar D Y S'ye tıklıyoruz. Yine her zamanki gibi sol alt köşede gelen Java dosyasına bir defa tıklıyoruz. Ve e, ne yapıyor? D Y S açılmaya başlıyor. M E B Doküman Yönetim Sistemi. Burada da bu sayfa her seferinde karşıma çıkmasın diye şuna tik atıyorum ve run diyorum. Çalıştır yani. Biraz daha bekliyorum. Bakın şurada cancel tuşuna asla basmıyorsunuz. Cancel butonuna basmayın. Cancel iptal demektir. D Y S'nin randımanlı, verimli şekilde çalışmasına engel olur. Tekrardan bakın aynı sayfa çıktı. Yine tik atıyorum. Run diyorum. Ve artık D Y S'm hazır şekilde kullanabilirim. Bundan sonraki e, D Y S'ye girişlerinizde de cancel butonuna asla basmayınız. Zaten diğer pencereler de bir daha karşınıza çıkmayacak. Çünkü tik atarak onların bir daha karşımıza çıkmasını ne yaptık? Engellemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.